Arkadaşlar selamünaleyküm, ben feinzy. Bugün neredeyiz kardeşlerim? Bugün C S G O Skins'teyiz. iki yüz, yüzde on bonusla iki yüz yirmi, kırk binde event puanımız var. Tık geldin fero bir. Kardeşim anında skin yatır muhabbeti de var. yüzde on bonusunu alabilirsin. Hani bunu şey yaparsan skinleri daha düşükten sayar, haberiniz olsun. Ayrıyeten kırk bin puan veriyor mesela iki yüz yatırdığın zaman. Bu da var. Ve de şu muhabbet de var. Şunları oku zaten anlarsın. Yani onu görürsünüz kendiniz. O yüzden fazla anlatmıyorum. Öncesinde kardeşlerim, böyle yatırım yapan kardeşlerim bu görmüş olduğunuz beş tane bıçağı da kazanabiliyor. Daha önce kazananlar da burada. Hani şey değil, az buz da değil ha. Fiyatları falan. Mesela altı yüze var, üç yüz altmışa, iki yüze, yüz otuz beş bir tane düşük var. Bir tane iki yüz yirmi var. Yakında bunlar patlayacak. Bu kırmızı infolar onlar kazanınca şak diye karşına çıkıyor. Eğer şak diye karşına çıkmazsa bir sonraki yatırımda şansın iki x, ondan sonrakinde üç x falan diye gidiyor. Freebie mantığı var. Hani şurayı okursan zaten muhabbeti anlarsın. Burada da en sonkini resimlerden bakabilirsiniz. En sonu mu açtım? Aynen en son açtım. Bir de şeyi açayım mesela. Bir tane onluktan göstereyim. Buradan da resmi büyük olan mesela kemikçi kardeşimin şu eskilerde hala şansı daha yüksek. Adam zamanında düzgün yatırmış. Mesela burada resmi var mı? Burada büyük değildir. Küçükleri göremiyorum. Hakkınızı helal edin. Yani buradan kendi resminizi görebilirsiniz. Bu kardeşlerim kazanmayı denemiş ancak kazanamamış. Bir sonraki yatırımda şansları iki x, üç x belki de on x'tir. Haberiniz olsun. Muhabbet bu şekilde. <clears throat> Ayrıyeten kardeşlerim D C'den hala hediyelerimiz devam ediyor. Eston'a haftada üç tane, Feinzy'ye de haftada yedi tane skin veriyorum hediye olarak. Hani gelip bunları almayı unutmayın. Kanka baktığın zaman haftada on tane skin, ayda otuz tane skin yapar. İşte otuz matematiğimi sikeyim. Ben de matematik yok biliyor musunuz? otuz oradan, on beş de oradan skin. Haftada ayda kırk beş tane skin veriyorum. Haberiniz olsun. Onları kaçırmayın. Sadece video başına koymuyorum. <clears throat> Şimdi eventin amanı sikim bu arada. Kasaların da amanı sikim. Kanka iki yüz yirmimiz var. Mantıken ben bunu ona falan bölemeyeceğim. beşe böldüğün zaman ortalama olarak açabileceğim. Mesela Rus test kasası. Tamam mı? Bir tane deneyeyim. Bugün full boostsuz gitmeyi düşünüyorum. Hani çok böyle muntazam bir kasa olmazsa, çok ya da canım çekmezse boostsuz ilerlemeyi düşünüyorum. Duruma göre de değiştiririz taktiğimizi. Bugün, bugünkü taktik bu. Bu kasa altı buçuk ikidir dört buçuk veriyor. Küçük küçük yiyenlerden mi acaba bu da? Böyle var ya küçük küçük yiyenler. Ama sürekli yiyor yani, şey yok. Galiba bu da onlardan. Küçük küçük sürekli yiyen kasalardan. Bak dörttür kanka dört buçuk veriyor. Ve kasada altı buçuk. Bak dörttür dört buçuk. Şimdi ne kadar yediğini göstereceğim. Bu Anubis'e gideydim bari. Ucunda bırakıyor. Kanka on yedi. Hani böyle bir şey yememiş gibi gözüküyor ama totalde on yiyor. Bir yerden bir ses geldi de İrkildim amına koyayım. Bir döndüm baktım hiçbir şey yok.
Neyse bir yere vurmuşumdur. İlk defa Anubis vay canına ya. Artıyı galiba ilk defa yazdı. Harbiden ilk defa artı yazdı. <clears throat> Bu arada ben de skin hediye ederken bu siteyi baz alıyorum fiyat olarak. Haberiniz olsun. Ha, ona göre skinin fiyatını söylüyorum. Çünkü düşmüş oluyor, artmış oluyor. Yani hediye verdiğim zaman artık şey yazmıyorum zaten de. Skin ismi falan yazmıyorum. Sürekli fiyat değiştiği için millet bunun kırın ediyordu. Ben de anlık olarak geliyorum bu siteden hani bakıyorum elimdeki skin ne kadarsa ona göre veriyorum. Hani buna da aykın. <clears throat> Artık hani laf eden de olmuyor zaten. Oradan da anlıyor. Artık çok katılımcı da yok kanka. Hem izlenmelerin düşmesinden dolayı. E tabii şu anda birazcık da Nadas'tayız. Orası ayrı da. Hem de millet video başına koymadığım için hediye yok zannediyor. O yüzden şu anda yirmi beş kişi falan katılıyor. yirmi beşin bir yedi sekiz tanesi şartları yerine getirmiyor. Geriye kalan on beş kişi. Kanka onlar da düzenli olarak her hafta kazanıyor. Mesela peş peşe üç dört hafta kazanan kardeşlerim var. Çünkü katılımcı çok az. Adamın şansı yüzde kırk. Çünkü her hafta herkes bir tane skin kazanabiliyor. Benim kuralım o. Çünkü herkese daha fazla verebilmek adına. Çünkü eskiden katılımcı çoktu. O zamanlar şey zaman bu kuralı koyduğumuz zamanlar. O zaman katılıyordu seksen doksan kişi mesela. Adamlar kazanamadığı için mesela bir iki ay bekleyip kazanamadığı için bu kuralı koymuştuk. Hani herkes kazansın, herkes azar azar kazansın ama çok kişi kazansın kafasıyla yapmıştık. Danger kasası fix. Ha, şu an denediğimiz kasalar küçük küçük hepsi sikti bu arada. Haberiniz olsun. <clears throat> Kankam hadi be kurban olduğum. Ha, bak D C gelip şey yapacaklar da katılacaklar da şartları okusun. Sonra gelip bana mırın kırın etmesin. Ya ge- geçen zaten bu muhabbet yüzünden çok tartıştım. Bir de ne olursa olsun tartıştığım insanlar da şey de değil. O abi sen çok yaşlı mısın? Yaş, yaşı niye dert ediyorsun falan filan. Yaşı dert etmiyorum ancak hani yaşları küçük olduğu için adamla aramda on yaş fark var. Kanka anlamıyor beni. Anlatıyorum anlamıyor. Yok yarram öyle kural mı olur? Kafasına geliyor. Sıkıntı oluyor. Sonra küfür edince ben suçlu oluyorum. İşte bu durumu yaşamamak için gözünüzün yağını gidin okuyun. Sonra ben bu durumu yaşamak istemiyorum. Ben kimseye atışmak istemiyorum. Bin, yani bin tane derdimiz var. Sizin de benim de. Boşu boşuna niye kalbimizi kıralım? Birbirimize dargın olalım. Gerek yok. Ama düşman edinmek kolay. Düşmanı her şekilde edinirsin.
Ama dost edinmek zor. Ben size abi kardeş gibi yaklaşıyorum. Sen hakkın olmayan bir şey hakkında hani bir o skin senin hakkın değil. Sen şartları yerine getirmemişsin. Hakkınmış gibi konuşuyorsan kanka ilerleyen süreçte sen çok kötü şeyler yaşarsın. Yoldan geçeni senin sanarsın amına koyayım. Her zaman nettir. Bu her zaman da böyle olmalı. Bazı şeylerde ayak uydurmak lazım. Hakkını tabii ki de savunacaksın. Ancak kimseden tolerans beklemeyeceksin. O kardeşlerim tolerans bekliyor. Bu tür muhabbetler olmasın. Onun da uyarısını yapayım. Bu sadece şey olarak da düşünmeyin. Hayat olarak da. Kimsenin tolerans beklemeyin. Kimse kimseye yardım etmek zorunda değil. Kimse kimsenin iyiliğini de, de öyle sandığınız kadar düşünmez. Siz de düşünmezsiniz. Kanka dostunu ne kadar seversen sev. Böyle onun için canını da versen. Bak canını da verir. Bazıları verir. Tamam mı? Herkes için konuşmayayım. Ancak çoğu kişi kendi canını daha çok sever. Hani o göte bir şey vardır ya. Ne derler? Göte dayandı. Bir şey göte dayandı falan derler ya. O göte dayanmadan bilemezsin. Ya çoğu da zaten şey yapmaz abi ben niye canımı vereyim falan kafasına girer ve haklıdır da. Kimse için canını vermeye değmez oğlum. Bu can senin amına koyayım. Ya o kafada. O yüzden siz kendinize değer verin. <clears throat> Üstün olan siz onun amına koyayım. Siktir edin. Kimse sizden tolerans da beklemesin. Siz de kimseye tolerans etmeyin. Ne olursa olsun bu bir yerde o tolereler hak yemeye girer. Bir yerden sonra fazlası beklenir. Osmanlı muhabbetini düşünün kanka. O kadar imtiyazı ver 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 ver. Sonra ne olur? Sonra ya şimdi Osmanlıcı kardeşlerim çıkacaktır. Hani aralarımızda tarihçi olup da beni izleyen çok kişi var. Ya şu an izliyorlar mı bilmiyorum. Onlar daha iyi bilir. Ben onlar kadar bilgili değilimdir tabii ki de. Adam tarih okumuş oğlum. Ben onlar kadar nasıl bilgili olayım? Onlar daha iyi bilir. Osmanlı'nın en büyük çökme sebeplerinden biri buydu. Bu kasanın da amını sikeyim mesela. Anladın mı? <clears throat> Kanka düz yüz. Düz yüz de. Lovely deneyeceğim lan. Boost'u deneyeceğim bunu. Merak ettim. Bir an öyle içimden geldi. İçimden gelmiyordur demek. Nasıl zor sana bunları söylemek. Denemez olaydım. Oğlum tek bir tane kasayı vurasım var. Bak ciddi söylüyorum. Bak yeni kasalar var ya. Kırmızısından. Kanka iki tane deneyeceğim. Ne verirse. Orospu ne verecek ki? Millet şunları nasıl alıyor? Oğlum zamanında bende Arit vardı. Arit ne kadar oldu ki? Arit ne kadar oldu lan? Neyse siktir et, kaç olduysa oldu. Hellfire'da dur. Tamam. Fena değil bak, bu yetmişi vardır. altmış yetmiş B S olsa da. Bak B S Switch seksen sekiz olmuş mesela. Kurban oldum. Güzel bir şey ver bak. Peş peşe güzeller lazım. Cantico StatTrak'se iş görür. Yoksa görmez.
Görmedi. Bir de B S attı amına koyayım. Bak F N'si ananın amı. Bunun F N'sini üç yüz otuz sekiz mi verilir lan? Tam Wildfire güzeldir. Wildfire iyidir. Sikim amına koyayım. O kadar kasa şey yaptık. Hepsinden iyi. Yemin ederim bu kasa hepsinden iyi ya. Düz iki yüz yap kanka, gideceğim. Bir sonraki videoya kalsın en azından. Tam yeni A K. Ama emin değilim fiyatı konusunda. B S S otuz. Çok kötü diyemem. Kasa kırk beş. İşte bu sikiş. üç ver boostlayacağım. Bak üç olursa boostlayacağım. Tamam. Boostluyorum. Son. All in. Ne verirse. En azından M V gibi duruyor. Sen var ya bak, yemin ediyorum, harbi diyorum, bir tanesin. Kardeşlerim bir sonraki videoya, tamam mı? Bir, eğer bir sonraki videoda görmediyseniz büyük ihtimal video dışı yemişimdir. Çünkü bugün iki videomu ne çektim ben? Bakacağım duruma göre, zevkime göre de birazcık. Ha videoyu çekerim ya, yüzde doksan videoyu çekerim. Ama bir sonraki videoda deneriz. Hani çok şükür bak şu kasadan Allah razı olsun. Kasa açmayın bu arada. Sakın kasa açmayın. Önerim kasa açmamanız. Siktir edin amına koyayım. Ha, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Çok seviyorsunuz. Dikkat edin.